Tavşanları nasıl toplayabiliyoruz? Yani nasıl alabiliyoruz? Kanka.
Bir dakika, yayına bakıyorum da yayın halen gelmedi.
Ne oldu ya? Kanka bende yayın geldi bu arada. Sende bir sorun var.
Ha tamam.
Bu kesedeki böğürtlenleri ne yapacağım şimdi?
Ha bilmiyorum ki kanka.
Neyse. Kalsın envanterde. Kumaş birleştir.
Aynen. Arkadaşlar az önceki yayın bir gitti. Özür dilerim onun için.
İki kişi izliyor şu an. Büyük.
Güzel güzel.
Birleştirdim. Kuşam. Ne yapıyor bu kanka kese? Ne, ne yapıyorsun bununla? Neyse kanka ben şey toplayacağım. Tavşanları nasıl eline alıyordun onu soruyorum ben en son.
Kanka işte geliyorsun işte tuzaktan şey yapıyorsun.
He, onlar tuzağa doluşuyor mu tek tek?
Ha iki tane tuzak var kanka. Tuzağın ağzı kapanınca gel al içinden E'ye basıp.
Ses çıkıyor mu?
Evet. Su toplayıcı yapmamız lazım ya.
Çap, abi. Ah, vurdum mu? Vurdum kanka.
Helal.
Ben bayağı bayağı topluyorum artık.
Helal.
Gelenler chat'e yazabilir mi? Biz de görelim.
Osman kankam al oyunu beraber oynayalım.
Aynen eğlenceli olur.
Aynen demin internetten dolayı yayın kapandı.
Yeniden geldi zaten Osman galiba ya.
Aynen aynen geldi.
Osman kanka e, yayındaysan bir chat'e sağ yapsana.
Yazdı oğlum çocuk.
Yok yok lan şimdi.
Ha. Ay. Lan bizim ateşe ne oldu? Ha. Abi sipsiyah et yiyorum ya. Kankam oyun oyun indirimdeydi on altı T L. Ya fiyatı da biraz uygun.
Normalde kaç liraydı ki?
Normalde otuz lira bir şey yani.
Ha. Bu oyuna göre otuz lira çok. Bence indirimdeyken al kanka.
Hem,
Oynamasan ne ediyorsun?
aynen. Yani eğlenceli. Bizimle gelir oynarsın.
Tuzakların yanından çık kanka. Sesle işte gelince gelsinler, kaçırma. Rüzgar çıktı lan, öyle rüzgar mı varmış?
Var kanka.
Aa, kuş öldürdüm lan, şansa bak.
Hani biraz ağaç şey yap da. Ee, ben bir dolanmaya gideceğim.
Kanka demin kuş öldürdüm ben.
İyi. Kanka ben bir dolanmaya gideceğim ya.
Tamam kanka ben buraya sahip çıkarım.
Tamamdır. Biraz dolanalım, bir şeyler bulalım. Şöyle.
Şöyle. Öyle ben biraz dolanayım ya.
Tavşanlar Tavşanlar kafese girmiyor bu arada. Yani sinir. Lan çiğ çocuk et duydum.
Abi girer kanka. Elinde sonunda giriyor onlar zaten.
Yanık et dedim.
Aynen.
Bence kanka yiyeceğimiz kadar pişirelim ha.
Bilemem ki.
Çiğ kertenkele, çiğ kertenkele, iki tane çiğ kertenkele.
Kanka ben yat buldum şu anda. Deniz yatı buldum. Hani
Nasıl? Ben geldim kanka, ev gözüküyor zaten.
e hadi gel o zaman kanka, burada bavul falan da var. Hani sekiz bacaklı Kenan var ya.
Ha?
Onun çıktığı şey var ya hani kanka, neydi onun adı? Ee, ya işte deniz neydi adını unuttum. Gemi var ya kanka.
Hı?
Onda çıkıyor yani sekiz bacaklı Kenan.
Evet.
İşte kanka. Belki bizden kalanlar.
A Lan ne oldu mi?
Kanka köpek balığı yer misin?
Kanka bekle ben. <laughs> Kanka ben bekle bir. Ee,
Bir kaplumbağa.
kanka ben bir ee, nane
Bir kaplumbağa bulmamız lazım kanka. Bir kaplumbağa bulmamız lazım. Evet, kaplumbağa buldum. Kanka kaplumbağayı alamıyorum.
Kanka ee, e, şu an akşam mı oldu, o yüzden mi böyle gözüküyor?
Kanka kaplumbağanın kabuğunu aldım.
Lan lan deli herif, sana bir şey soruyorum.
Efendim.
Ha şey. Hmm, neydi? Şu an akşam olduğu için mi böyle gözüküyor?
Kanka akşam oluyor. Aynen aynen.
Ben de sandım benim monitörün parlaklığını kıstım ya.
Hadi gel kanka şu e, gemiye de bir girip bakalım. Ondan sonra ne olduğunu hallederiz. Yalnız akşam oldu ya. Bence yarın gidelim kanka.
Kanka gel yarın gideriz ya. Tamam.
Dur, geliyorum.
Ben şunun kafasını götürüyorum kanka.
Hadi o zaman. Ben de diğerininkini alayım. Yeriz.
Havaya uçtum baka bak. Neyse ben açtım çakmağımı da, ben bu köpek balığını götürüyorum, hatıra olur.
Ben de yaktım abi.
Kanka sen yakma, senin çakmağın gitmesin, benden gelirsin.
Tamam hadi gidelim.
Tamam. Bana benim işim geliyor sana sana.
Aynen aynen.
Şu an iki kişi izliyor yayını.
Güzel.
Yoruldum lan. Benim bitiyor da. Çakmak sınırsız galiba ya.
Kanka bizim bir e, su üretmemiz lazım. Sıcak su yapacağız. Ben e, kaplumbağanın kabuğunu aldım. Onun kabuğunu koyayım, yatalım.
Tamam.
Lan köpek balığının kafasını ver bana.
Kanka yayına drop girdi kanka. Yayında şu an seni sabahta gösteriyor ve sabahta ağaç kırıyorsun, sonra geri atıyor yayını.
Allah Allah, internet sıkıntılı ya.
Yayın bozuldu senin kanka, bir bak istersen.
Tamam kanka, düzelir düzelir.
Bir bak. Düzelmiyor kanka, sabahtan beri böyle.
Yok oğlum, düzelmiş düzelmiş, ben izleyebiliyorum. Siyah. Gece karanlık. Hadi gel yatalım.
Tamam, yayından çıkayım o zaman.
Ama yememiz lazım ya.
Tamam, ben yayından çıkıp girdiğim oldu bu. On the Forest.
Kanka hadi girek biz artık, yeter.
Senin yayın bitmiş galiba, söyleyeyim ben.
Nasıl ya?
The Forest ekip mi yayının ismi?
Evet. Evet, sıkıntı yok yayında diyorlar kanka. Sen de yanlış görüyorsun galiba.
Dur bakayım.
Ben bir kaydedeyim şu oyunu. Yasin nerelerdesin sen ya? Sana yazıyoruz bakmıyorsun. <laughs> Allah Allah. Vallahi kankam sen ne çekecektik de videoyu, sen kayboldun vallahi. Neyse artık bir dahakine nasip.
Ha be, canlı yayına geldim sonunda.
Yasin videoya bir like atarsan kankam ya. Öne çıkıyor da video.
Tek tekerci mi Yasin mi tek tekerci?
Aynen.
Hoş geldin Yasin kanka. Hemen uyudum ben. Bekle oyunu da kaydedeyim.
Ben de uyudum abi. Sabah oldu.
Oha, oyunu kaydetmek çok uzun sürdü ha kanka.
Ha, saat beş olmuş. İyi kanka.
Be.
Şey olaydı.
Kanka ben yanlışlıkla senin videoya girmişim, yayından çıkmışım.
Ha tamam tamam, sorun yok.
Bu niye hep sabahta diyorum ben.
Evet, şuradan bir ateş yakmamız lazım abi.
O sabah karşı mis mis. Sabah beşte uyanmış kanka.
Aynen.
O yüzden gel demiş.
Abi ateş çukuru yapıyorum. Bir daha da ateş yapmıyorum abi.
Uy, ben öldüm bu arada.
Yani ben bir daha da ateş yapmıyorum. Allah var ya. Yeter.
Ben hemen Q'ya basayım. Aha.
Yiyelim abi, karnımız acıktı ya. Para yakıyorum kanka şu anda. Parayla şenlendirdim ortalığı.
Ben şunu bir yakayım kankam. Sıkıntı olmaz inşallah. Bu şey...
Ben de bir et attım.
Yine
Tarlandıralım.
şenlendirelim azıcık değil mi?
Aynen aynen aynen.
Ne oldu?
Yanıyorum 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 yanıyorum. Ölme ölme.
Dur kanka bekle.
Piş hadi la et.
Neyse. Benim etleri bırak ha. Etler vardı benim.
Ben bir tane yiyeceğim kanka, benim o da. Hop.
Tamam işte.
Tamam.
Benim et vardı, et. Ha.
Ben de su bulak. Canım gidecek su içince yüzde yüz.
Burası ne, ben onu çözemedim. Evet. Şurada var bir tavşan gene.
Ben vallahi su, susuzluğumu fulluyorum.
Abi susuzluk easy. Evet şöyle.
Yarın da yayın açacağız mı? Yapacağız mı?
Bakarız kankam yarın.
Yasin de gelir bu server'a, olur mu?
Aa Yasin eğer ya videodaysa gelebilirsin kankam eğer. Bir yazsın bakalım eğer yayın izliyorsa.
Yani yayın açacağımız zaman o da gelir. Bu server, bu serverda oynarız bakalım.
Aynen aynen beraber oynarız ya.
Yani hem şey de gelecek, Efe de gelecek. beş kişi işte, dört kişi rahat.
Aga hadi gel gidelim bugün artık. Ben gidiyorum abi.
Aynen. Doğru, unutmuşum lan orayı.
Aynen oraya
Ben nerede olduğunu bilmediğim için bir dakika gözükmüyor gözüküyor.
beni kaydı.
Buradayım yazmış. Tamam tamam buradaymış aslında.
Heh.
Sıkıntı yok.
Tamam kankam o zaman yarın da beraber, yani yarın ben
Kanka buraları kese kese gidiyorum.
bir dakika ya, ev nerede? Ev orada, şöyle gideceğiz.
Aynen. Dur ben stamina dolduracağım.
Orada illa var ya bir şeyler bulacağız. Orada sekiz bacaklı Kenan'ı buluyorduk değil mi? Abi yanlış yere geldik.
Neyse biz bu sahil kenarından gideriz lan, değil mi?
Burası sahil kenarı değil.
Ha, olsun lan, kenardan gideriz.
Yüzek kanka şöyle bir.
Of be, oyunun su havası çok iyi.
Aynen.
Su havası ne lan?
Grafikleri bayağı güzel yani, ben beğeniyorum.
Oha, kabile evi bulduk.
Kabileyi bulduk.
The Forest. The Forest.
Şöyle bir dibe dalıyorsun. Bakınıyorsun bunlar ne?
Kim yedi o şey? İkide bir fısıldıyorum kendime bir şey.
Şöyle. Bu ne ya? Tuzak mı kurmuş bu yamyamlar ya?
Ses yapma kanka.
Ben bir şey buldum ya. Bu da gelir herhalde.
Bu ne ya? İnsanları yakmışlar. Aa bak kanka, kutuları kır.
İnsanları
Yo, onlar kutu değilmiş. Yakmışlar insanları ya.
kıyafet değiştirdim ben. İp var, ip topladık. Şuradan çorap topluyorum. Çorap mı bilmiyorum zaten. Şöyle, şöyle. Ben kesemi çıkarıyorum kanka. Böğürtlenleri alacağım buradan. altmış sekiz madeni para buldum. altmış sekiz madeni.
Bayağı bir para vardı burada ya. Aynen.
Böğürtlen değil mi şunlar? Galiba.
Kutu değilmiş.
Bunları da alalım.
Hadi kankam, ne yapıyoruz?
Ben kuş topluyorum.
Şura ne ki ya? Onu en üste doğru şey yapmışlar da.
Bak e, kuş arkasında şimdi yavaş gidelim.
Kanka ben en üste çıkıyorum. Ha, nerede olduğumuza bakalım. Aynen.
Nasıl yani? Nerede?
Bak en üstteyim.
Neredesin?
Bilmiyorum.
Aa, yukarı çıkıyormuşsun sen.
İn kanka, bence hiçbir şey yok.
Bunlar gözleme kulesi yapmış kanka.
Aynen.
F P S oyunlarına bu da seviyorum çok.
Aynen. Ya şöyle bir gidelim.
Yürüyor musun sen?
Yo kanka, evin oraya doğru gidiyorum.
Ha, kanka o şeyi bulalım ya, tekne gibi yere.
Aynen.
Neyse. Çok merak ediyorum. O, o kanka ben eskiden oynadığımda böyle orada bir resim vardı, orada e, sekiz bacaklı şey vardı.
Aynen aynen.
Ama hiç görmedim onu, resimde gördüm sadece.
Ya o genellikle bölüm sonu çıkıyor. Oyunu bitirebilirsen.
Bizim balık yakalama gibi bir şey daha yapmamız lazım ya.
Hiç tavşan yakalayamamışız.
Aynen.
Aa, bir şey yakalanmış yamyam. Oo, iki yamyam galiba. Bir yamyam. Kaldırırsın sen bunu. Kanka bak ee, kolları bacakları kendine üstüne toplamış baksana. Ve sakıncalı bir. Baksana.
Kanka kollar işimize yarar mı?
Tabii ki de.
Ne yapsak ki?
Kesecek yeri kalmadı.
Çiğ bacak diyor oğlum. Bunu da yiyecek değiliz değil mi? Evet yiyormuşuz kanka, gel.
Kanka.
Tuzlayıp yiyelim hadi.
<laughs>
Yiyeceğiz aga artık, yapacak bir şey yok. Zorunluluk.
Ben direkt bunu yapsam olur mu?
Yok oğlum ben ayak da yakıyorum. Para da yakıyorum kanka artık. on dört dolar attım. Attım biraz. Tam dibine yanaşma da var. Harlandırıyorum. Aa, tek tekerci oyuna girdi. Eğer oyuna gelebiliyorsan gel. Dur bir E S C yapayım.
Tamam da kanka ama biz şu an çıkarsak yani.
Ee, bir dakika bakıyorum. Ana menüye çıksak mı ki?
E, tekrar.
O da gelir.
Yok yok kanka. E, şey gidersen alacak.
Dur ben yazayım ona. Bir dakika.
Kanka ya bari bu yayın böyle olsun iki dakika. Şey yapmasın kanka ya. O, onu da alalım ama yani nasıl olacak o iş? Bizim sor, sor kayıt kayıt olsak bile kanka olmuyor ya.
Hadi hadi gel o zaman kaydedelim. Gerçi ben kaydetsem tamam.
Tamam olmayacağını biliyorum.
Ben kaydediyorum aga.
Yok ben de kaydettim.
Tamam. Şu anda basamıyorum ama. Çık kanka, bir ana menüye çık de.
Tamam dur bekle ben bir kaydedeyim. Tamam anneme niye çık dedim.
Tamam. Çok oyunculu. Oyunda host ol. Devam et. Tamam. Bir dakika.
Seni de davet ettim kanka.
Tamam, yeni dedim. Geldim valla.
Dur tek tekerciyi de davet edeyim.
Yayında olan kanka şu an yayında kimse izlemiyor yani. Bir kişi.
Olsun ya. Heh. Dur, davet attım.
Bir kişi de iyidir bu arada.
Yani. Dur. Tek tekerci arkadaşını davet et, davet et. Dur kanka ben sizi Discord'dan arayayım. Bir dakika. Evet. Alo.
Evet.
Kanka hadi davet ettik seni.
<clears throat>
Canlı yayındayız zaten.
Ama kabul etmedi daha beni. Tab'a bas, oradan kontrol şey ka- kabul edebiliyorsun galiba.
Ha. Tamamdır kanka. Davet edeyim kanka ben seni.
Şimdi davet ettin zaten. Ben katılsam bile şey e, lobiye davet edildin. Ekip by falan ama devam etmeye çalışmıyor yani, nasıl diyeyim?
Yeni de kanka sen.
Sen sadece var, sen sadece e konuşamadım. Sadece sen varsın.
Ha tamam. Dur arkadaş da gelecek.
Üç kişilik kurmuşum bu arada.
Aynen aynen. Bir dakika kanka şu arkadaşı. Alo. Alo. Neyse kankam gel artık seninle oynayalım. Bizim arkadaş aktif olmadı, çıktı.
Tamam.
Neden çıktı ben de anlamadım. Oyunu başlatalım.
Bir şey soracağım. Senin yayına ses niye böyle bizim sesimiz cızırtılı geliyor?
Vallahi kanka benim mikrofon biraz sıkıntılı ondandır.
Ay mikrofon değil ya. Bizim sesimiz yayına şey e, birazcık cızırtılı geliyor.
Ha.
Yankı, nasıl diyeyim, yankılanıyormuş gibi.
Aynen aynen kanka, o onu dün ayarlayamadım ya. Kanka sen doğuyorsun ya. Ev zaten gözüküyor. Space bas devam et.
Tamam. Hiç uğraşamayacağım şuna. Direkt space <clears throat> Şu eşyaları toplayıp geleceğim hemen.
Tamamdır.
Oyun sesi buçuk.
Sen gel kanka. Oradaki eşyaları falan topla gel, burada zaten her şey var.
Tamam. Tam olarak neredesiniz?
Kanka ev gözükür. Etrafına bak, ev gözükür garanti.
Yakın. Tamam. Şurada.
Eşyaları alayım ben.
Şöyle ve yapalım.
Belki adamları kurtarırız. Bu arada ölenleri kurtarabiliyordun galiba.
Aa, onu bilmiyorum ki kankam valla.
Bazılarını. He?
Onu bilmiyorum ki kankam.
Ben ya o yüzden hiç uğraşmam, biz, bize kalsın artık kesikler falan. Ölmüş artık nasıl kurtarırız?
Gördün değil mi kankam evi?
Tamam hiçbir şey almadım. Ne tarafa gideceğim?
Ev gözükür kanka, kırmızılı.
Gör, gördüm gördüm tamam. Geliyorum.
Gel bakalım.
Sen de birazcık solundasın.
Hı hı, gel.
Çok güzel sorun yok. Allah Allah Allah.
Hop, mikrofon düştü.
Kaldığım yere bak. Kaldığım yere bak.
<laughs>
<laughs>
Aman kanka oradan yavaş in. What?
Yanında biraz zor. Allah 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 Allah. Oo canım gitmeden indim aşağı. Oğlum ölüyor lan bu. Ha, öldü.
Hı.
Şunu öldüremedim ya. Papağan öldü. Yapacak bir şey yok.
I'ya basacağım artık ha. Şunu da böyle C ile. Kanka eğer açsan, eğer açsan kanka mangalda bak var bir tane et.
Ne yapıyor? Abi ne?
Onu yiyebilirsin.
Yo yo full full. Benim karnım full.
Fullse okey. Ama gene ye istersen.
Tuvalet yaptın mı?
Kabuk falan da bu. Kanka aman onun altından geçme o şey.
Kapan kapan.
Aynen aynen. Aman geçersen vallahi sıkıntı.
Birimiz denedim hiç geçmeyi.
Ben <laughs> denedim mi?
Aha.
Ölüyordum.
Hadi.
Başka ne yapabiliriz ki ya?
Kuş havada vuruluyor da zor ya.
Aynen.
Ee, ilerlemişiz bayağı.
Depo var, özel yapı var.
He?
Özel yapı var. Aletler var diyor. Serbest duran ip hattı diyor. Aa bak onu yapabiliriz. Böyle dağın tepesine. Böyle mesela olabilir.
Et koydum bir tane.
Diğerini de şöyle. Ama dağın tepesine çıkmam lazım benim. Bir dakika. Dağın tepesine şurada. Aynen şöyle.
Bu şu an normalde mi? Yani yok, yoksa kolayda mı?
Ha, normalde.
Oraya çıkılmıyor galiba ya.
Ha, o zaman iptal edeceğiz abi bunu. Evet.
Bir girdiniz mi kanka eve?
Kanka biz girdik ya. Ben sana yazdım da neden gelmedin?
Kanka ben sizi iki dakika Şimdi şuraya çıkabilir misiniz?
Gelebiliyor ya galiba. Taba basınca davet etme yok mu?
Gelemiyor kanka. Yok gelemiyor.
Bir çıkabilir misiniz kanka?
Ya oğlum bir de seni mi bekleyeceğiz ya? Allah Allah. Biz sana ne dedik ki kanka ya? Neyse hadi gel.
Kaydetme. Ne yapıyor lan bu?
Koruma kanka. Dur kaydedeyim.
Ben dedim şey. Ama bu koruma ne işe yarayacak? Bir şey soracağım. Burası almasa mı böyle?
Kanka. Ya yamyamlar falan girmesin diye yapıyorum. Hadi. Ana menüye çık kanka.
Ben kaydet.
Ana, ben kaydettim zaten ya. Yayını pek izleyen yok ama.
Cevap vermiyor. Anlamıyor mu?
Aynen aynen kanka, hadi gel ben seni davet edeyim.
Oo, C'ye basıp tutunca kaybetmiyorum.
C'ye basıp tutunca kaydedeyim. Ana şey, ana menü çıkış.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayında bu kadardı. Kendinize iyi bakmanızı